1 Ekim 1957. Batı Almanya'da hamile kadınlar için mucize bir hap reçetesiz olarak satılmaya başlandı. Adı Thalidomide. Stresi ve sabah bulantılarını anında kesen, tamamen zararsız olduğu söylenen bir yatıştırıcıydı. Milyonlarca kadın bu ilaca güvendi. Ama sonra o kabus başladı. Dünya genelinde binlerce bebek eksik uzuvlarla, mühürlenmiş fok balıklarına benzeyen kollar ve bacaklarla doğuyordu. Doktorlar ne olduğunu anlayamadı. Aileler tarif edilemez bir acıyla baş başaydı. Gerçek anlaşıldığında dünya dona kaldı. O masum hap, anne karnındaki bebeklerin gelişimini durduran bir canavardı. İlacı üreten Alman firması ise her türlü sorumluluğu reddetti. Onlara göre bu sadece talihsiz bir tesadüftü. Ama o aileler pes etmedi. Thalidomide çocukları ve aileleri dev bir şirkete karşı tarihin en büyük hukuk savaşlarından birini başlattı. Yıllarca süren mücadeleleri, ilaç güvenliği yasalarının kanla yeniden yazılmasını sağladı. Onların sessiz çığlığı bugünkü ilaç güvenliğimizin temelini attı.